Besmele-i Şerif hakkında Kayseri Rum'un, Rum Kayseri'nin başında geçmeyen bir ağrı meydana gelmiş, büyük bir ızdırap. Demişler ki Halife Ömer size bir şey yaparsa bu ağrı geçer demiş. Elçi yollamış, ricada bulunmuş, böyle böyle metinizi işittik demiş. Hazreti Ömer de ona hidayete vesile olur nedeniyle şüphesiz bir pamuk takke yollamış. O pamuk takkenin pamuklarının içine de Bismillahirrahmanirrahim yazmış koymuş. Kayseri Rum takkeyi giyiyor, başı geçiyor, takkeyi çıkıyor, baş ağrısı başlıyor. Yahu bu pamuk takkede ne olabilir falan diye adam akıllı içini araştırmış ve Allah'ın güzel adını görmüş, şifasının da onda olduğunu kabul ederek inşallah hidayet bulmuştur. Menakıpta hidayetten bahsetmemiş. Ama ağrısının geçtiğini ve bunun da Besmele-i Şerif'ten husule geldiğini kabul etmiş.